3-4-5 Türkiye geneli TYT deneme sınavı geometri sorularını çözüyoruz. İlk geometri sorumuz bu. Hipotenüsü bir doğru üzerinde bulunan bir dik üçgen önce 1 sonra 2 numaralı köşesi etrafında ok yönünde döndürüldüğünde şekildeki kırmızı ve mavi renkli açılar oluşuyor. 1 numaralı köşede bulunan kırmızı renkli açının ölçüsü 110 derece. Şu 110 derece. O zaman bu açıyla bu açı aynı açı döndürdük böyle. 1 numaralı köşe etrafında bu açılar aynı. 180'den 110 çıkar, 72'ye böl 35 35. Buradaki açılar da aynı. 90 90. 35'in tümleyeni burası da. 90'dan 35 çıkar 55. Mavi de 55'in bütünleyeni 180'den 55 çıkar 125 bulunur. Katlama sorusu kare bu şekilde iki defa katlanıyor. Şöyle şunu çizelim. Şöyle 90 derece burası. Burası da 90 derece. Bu 40, bu da 40. Bu açılar da eşit 50, 50. 50, 50, 100. O zaman şu açı 80. Şimdi şurayı da şöyle uzatalım. Geri açtık kağıdımızı. 90 derece. Bu açı, bu üçgenle bu üçgen eşit, kat çizgisi iki eş üçgen oluşturuyordu, hatırlayın. Bu açılar da eşit. 130'un bütünleyeni 50, 25, 25 olur bu açılar. 90, 25'in tümleyeni şu açıda. Bu açı da aynı, bu açı da aynı. 90'dan 25 çıkar, 65 derecede bu açı. Alfa 65, 80. Üçünün toplamı 180. 35 derece bulunur. Soru 33. 32 birim uzunluğunda bir tel bükülerek tamamıyla ikizkenar üçgen elde ediliyor. Şöyle bir ikizkenar üçgenimizi çizelim. A, A diyelim. Eşit kenarlar. Burası 32 eksi 2A. Taban kenarı.
Eşit kenarları ilk ikizkenar üçgenin eşit kenarlarından 6'şer birim uzun olan yeni bir ikizkenar üçgen yapılmak istendiğinde tel yeni ikizkenar üçgenin sadece eşit kenarlarına yetiyor. Yani şöyle A artı 6, A artı 6. Tel bunlara yetiyor. Telimiz bitti. Yani bunları toplarsam 2A, 6, 6 daha 12. Telin uzunluğu 32. 2A buradan 20, 1A 10 bulunur. Şimdi ikizkenar üçgenimiz o zaman 10, 10. Şuraya tekrar çizeyim. 10, 10, 12. Süper üçlüden yüksekliği çiz. 2'ye böler 6, 6, 12'yi. 6, 8, 10 üçgeni. Yüksekliği 8 bulduk. Alanını soruyor. Alan taban çarpı yükseklik bölü 2. 12'yi 2'ye bölü 6, 6 kere 8, 48. Dikdörtgen biçimindeki özdeş sınav sonuç kağıtları aralarında boşluk kalmadan ve üst üste gelmeden bazı kenarları hizalı olarak panoya asılmış. Şu düşmüş şöyle, şu köşe köşe. Bu şekilde şu uzunluğu soruyor. Burası 35. Kısa kenara A diyelim. Uzun kenara B diyelim. Burada B, burada A, burada A. Şimdi A ile B'nin toplamı 35 buraya göre. A artı B 35. Şu uzunluk. 2A eksi B de 10. 10 verilmiş. 10 ile B'nin toplamı 2A'ya eşit. Burası A, burası da A. 2A B artı 10. 2A eksi B 10. Taraf tarafa topla bunları. A, 2A, A daha 3A, 35, 10 daha 45, A 15, B de 20. Toplamlar 35 olduğu için. Şimdi o zaman burası, bu uzunluk ne oldu? 15 kısa kenar, 20 uzun kenar, köşegende 25, 3, 4, 5 üçgeni. 30'du 2A, 15, 15 daha 30'du burası. 30'dan 25 çıkar, x 5 kalır. 35. soru kare biçiminde fotoğraf belli bir oranda küçültülmüş. Benzerlik sorusu. Temel orantı benzerliği var burada. 12'ye 8 karelerin benzerlik oranı 12'ye 8, yani 3'e 2. O zaman bunlar da 3'e 2 benzerlik oranı. 9'a 6. 12'ye 8, Karelerin benzerlik oranı. O zaman bu binaların benzerlik oranı da 3'e 2. 9'a 6 olur. Burası 6. Şimdi şu uzunlukları yazalım. Bu uzunluk 2, bu uzunluk da 3. 9'dan 6 çıkar. 3, burası 6. Buraya 3 kalıyor. Burası da 6. 8'den 6 çıkar. Buraya da 2 kalıyor. Burada temel orantı benzerliği var. Şöyle kırmızıyla çizeyim. Buranın buraya oranı da gene 2'ye 3. Yani buraya 2A dersem burası 3A. Yani şurası 3A. Şimdi temel orantı benzerliği şöyle. Benzerlik oranı 2'ye 3. 2 kata tamamı 3 kat. O zaman burası 1 kat. 1 kat 3A ise 2 kat burası 6A olur. O zaman burası 6A. 1 kat 3A, 2 kat 6A. Temel orantı benzerliğinden 8A 8'e eşit kare olduğu için A eşittir 1. O zaman 6A, 3A daha 9A 9. Soru 36. Özdeş ikizkenar yamuk. Altını çiziyorum ikizkenar. Burayla buraya eşit. Şu yüksekliğini de çekelim. Bu da 13. Bu da 13. Bu dik üçgenle bu dik üçgen benzer. Bunların uzaklıkları 7 ve 17 verilmiş. Şu dik üçgen, bu dik üçgen. Benzerlik oranı 7'ye 17. O zaman üst taban 7 kat, alt taban 17 kat. 7 kat. Buraya da 7 kat yazacağım. 17'den 7 çıkar. 10. Burası 5 kat. Burası da 5 kat. İkizkenar yamuk olduğu için bunlar eşit. Bu üçgenler eşit. Burası o zaman <clears throat> şöyle bir dik üçgen daha yapalım. Bak bu açı ortak açı. Hem şu 17, 17 kat üçgenin açısı hem de bu 13, yükseklik 13'tü. 13, 13 kat olacak burası da o zaman. Bu üçgenle bu üçgen benzer. Şu açılar ortak olduğu için bu açı. Bu açılar da eşit o zaman. Benzer üçgenlerden 17'ye 17K, 13'e 13K. Burası o zaman 13K. Burası da 13K. 5, 12, 13. 12K, 13 verilmiş. Orta taban soruyor bize. 7 kat üst taban artı 17 kat alt taban bölü 2. Orta taban alt tabanla üst tabanın aritmetik ortalamasıydı. 12 kat yani 13.
Demir parmaklıklar birbirine paralel eşit aralıklı olan dikdörtgen biçimindeki sarı renkli kapının üzerinde bulunan üçgen biçimde bir uyarı levhası var. Hemen şöyle şöyle şu alan 1S, burası 3S, eşit bunlar. 1'e 2 oranı, benzerlik oranı. Bura 4S, iki parça, burası bir parça. O zaman bu alan 2S. Şu alanda, şu kırmızı alanda 2S. 1S, 3S, 2S. Şimdi 1 ile 2 arası şurası 29 sarı. 29 artı S eşittir. Şu dikdörtgenin alanı da aynı. Bu da 3S artı 15. 2S buradan 14, 29'dan 15 çıkar. 1S 7 bulunur. Burası 2S 14. Bura 1S 7. 7 29 daha 36. Bu dikdörtgenlerin her birinin alanı 36. Bu da 36. 36'dan 2S 14 çıkaracağız. Buradaki sarı bölgenin alanı 22 bulunur. Soru 38. Kare 90 derece. Düzgün beşgen iç açı 108 derece. Şimdi şu da ikizkenar üçgen diyor. Tepe açısı taban açısından küçük. O zaman şu küçük olan tepe açısı. Şunlar da büyük olan taban açısı. Bu x ise bu 18 fazla. X artı 18. Yani şu tepe açısına x dersem bu taban açısı x artı 18 olur. O zaman iç açılar toplamı x artı 18, x artı 18 taban açılarını topladım. Artı x tepe açısı 180'e eşit. O zaman 3x 180'den 36 çıkar 144 x eşittir. 144'ü 3'e böl 48. 48. 108 daha iç açısı o zaman şu düzgün çokgenin iç açısı x artı 108'di. 156 derece iç açı.
Dış açı o zaman 156'nın bütünleyeni 24 derece bulunur. Kenar sayısı 360 bölü dış açı. O da 15 yapar. Hacmi 27 birim küp olan küp. Hemen bir tane küpümüzü çizelim. Hacmi 27 ise bir ayrıtı 3'tür. Taban alanları eşit bir tane dik prizma, kare dik prizma çizeceğiz. Bunu da şöyle 3, 3, H. Tüm yüzeylerini kaplamak için A cismini tüm yüzey alanı 6 çarpı bir kenar bir yüzün alanı 9 birim kare. 6 çarpı 9 54 tüm alan. 6 çarpı 9 54 birim kare tüm alan. Bunun yan yüzlerini kaplamaya yetiyormuş. Bunun yan yüzü 3 3 3 açılımını yaparsak 12 çarpı h yanal alan eşittir 54. 6'ya böl 2, 6'ya böl 9. Yüksekliği 9 bölü 2 bulunur. Taban alanı 9, yükseklik de 9 bölü 2. Hacim taban alan çarpı yükseklik 81 bölü 2 yapar. Evet, burada da küpler var. Üst üste konmuş. Şöyle. Şöyle çizeyim. Şöyle çizeyim. Şu küpün A diyelim. Bir ayrıtına bir ayrıtı A olsun. Bu A. O zaman burası 7 eksi A olur. Burası 7 eksi A. Yani burada A. Bura 3. Bura 3. Bunun uzunluğunu, bir kenar uzunluğunu 3 vermiş. O zaman 3 artı A 7 eksi A'ya eşit. Burası da 7 eksi A. 7 eksi A 3 artı A'ya eşit. Buradan 2A eşittir 4. A eşittir 2 bulunur. A 2 ise bu karenin bir kenarı 5, 2. Bu karenin bir kenarı da 3 verilmişti zaten. 9 bunun alanı, 9 bunun alanı 18, 4 de bunun alanı 22. 25 bu kare, 25 de bu kare 50, 22 de bu. Beyaz bölge 72 birim kare olur.